Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın şimdi. Dol var ya, şu dola basıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi yere düştük dola basınca. Dola arkadaşlar. Dola basıyoruz ya. Ondan sonra zaten yere düşüyoruz. Şu F P var ya, ona basınca da gördüğünüz gibi gözden görüyorsunuz. Evet. <clears throat> Bugün şu merdivenlerden düşeceğiz. Şunlardan uçacağız. Her yerden bakacağız arkadaşlar. Bunu oynamadan önce size bir göstereyim dedim. Kendim de oynadım ya. Karşım bu kanal yokken oyna demişti bana. O yüzden. Hemen arkadaşlar düşüyorum. Of, uy. Of, ne be. Abi çok yüksek. Ama birazcık vallahi bilmiyorum. Oo, oo, boynum nereye dönmüş? Korktum ben bundan. Şimdi arkadaşlar bu, bu çok kat. O yüzden buna çıkmamız birazcık zor. Hemen çıkalım arkadaşlar şuraya. Bir. Hemen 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 hemen. Şuraya arkadaşlar. Şuraya, oradan buraya, oradan şuraya. Daha çok var. Az kaldı arkadaşlar herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram adresim Kral Takipçiler iki bin yirmi. Siz Kral yazın ya da Kral Takipçiler yazın. Kral Takipçiler yazınca da çıkmazsa Kral Takipçiler iki bin yirmi yazın. Oh, oy çıktım be son anda. Hadi aşağıya düşelim. Eyvallah. Of. Arkadaşlar bu ne be? Arkadaşlar böyle tarz videolar gelecek. Kanalıma çok like atarsanız. Abone ol, bir de abone olursanız. O zil şeyi var ya. Abone ol yazıyor. Sonra ona basıyorsunuz. Sonra da öyle zil şeyi çıkıyor. Ona da tümü, tümü diyorsun. Tümünü benim tü, tümün hep, hep hepsini abone oluyorsun. Benim tüm videolarıma. Şimdi altı videom varmış benim. Şimdi o abone ola basmışsın. Sonra o zile tümü, tümü basmışsın. Sonra da ne olmuş? Bütün videolarıma abone olmuşsun. Öyle oluyor arkadaşlar. Yani siz yormuyor. Tümü, tümü diyorsun. O yüzden tüm, tüm videom abone oluyor. Sınız. Abone oluyorsunuz arkadaşlar tüm videolarıma. Oo, sıkıştık kesin. Yok. Ay, hayır, hayır. Hayır, yapamam bunu. Çünkü arkadaşlar en büyük, en üst kata çıkacağız. Daha ne kadar varmış? Bakalım bir. Dur ya. Ne?
Hay bismillah. Ne kadar bir şey o ya. Yani arkadaşlar şöyle yaklaştıralım bir. Ha. Hala uzak mı? Evet, hala uzak. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha üstte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi F P'ye bastım. Hadi düşüyoruz. Oo. Nasıl? <gasps> Uuu, meteor mu lan bu? Hemen kalktık arkadaşlar. Evet. Şundan fırlayabilir miyiz ki? Ben her zaman bunu beceremiyorum. İnşallah videoda beceririm. Evet, içine girdik. iki saat bir daha mı bekleyeceğim ben? Şöyle. Bir olsak yok. Olmuyormuş. Oh, aşağıdan anne acıyor. Evet aşağı aşağı. O ne? Evet arkadaşlar. Bak bak bak, o balona gitmemiz lazım. Hemen. Hemen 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 hemen. Hemen ya. Hayır. Ne oluyor lan? Aa, kırmızı buton çıktı orada ya. O yüzden ona bastım. O kafam bir gözüm yarıldı. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Kırmızı butonu. Bakın şimdi. Gelecek. Bakın gördüğünüz gibi. Oo, çok yüksekten aşağıya düşüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın. Bay bay. Ya bir ayakta durun. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar yeter. Instagram adresim ise Kral Takipçiler iki bin yirmi. Hoşçakalın ve bay bay. Sonraki videoda karşınızda.